Başbakan Ahmet Davutoğlu partisince Çorum'da düzenlenen mitingde konuştu. Davutoğlu konuşmasının tamamına yakınını muhalefet eleştirisine ayırdı.
Başbakan Ahmet Davutoğlu seçim çalışmaları kapsamında Çorum'da partisince düzenlenen mitinge katıldı. Eşi Sare Davutoğlu ile birlikte Abide Meydanı'ndaki partilileri selamlayan Başbakan Ahmet Davutoğlu konuşmasındaysa muhalefet partilerini de sert bir dille eleştirdi.
Çorumlular, güzel leblebisini her yerde tattığım Çorumlular. Şimdi karşımızda 3 tane parti var görünüşte. Bir de paralel parti var. Hani paralel devletten sonra bir de paralel parti kurdular. Hepsi birden 4 ediyor. Ama biz Çorum'dan 4 milletvekiliyle bu dördünün de hesabını göreceğiz. Değil mi? Görecek miyiz? Bahçeli buraya gelmiş. Küçük bir topluluğa hitap etmiş. Tabii o Çorumlu Ahmet değil ki böyle Çorumlar onu bağrına bassın. Kılıçdaroğlu gelmiş, resimlerini gördüm. Bir küçük gruba hitap etmiş. O bizim gibi Çorumluyla göz göze konuşamaz ki. CHP Genel Başkanı her gün bir yanlış üretiyor. Her gün diyorum ki bu yalan, bu hesap yanlışı. Ama eline bir kağıt vermişler, ezberlemiş, onu tekrar ediyor. Şimdi mazotla ilgili sözler söylüyor. Bakın biraz önce bir Çorumlu bir arkadaşımız elime bir kart verdi. Şu kart girerken akaryakıt kartı. Yani mazotun bir kartla alındığı dönemler hangi dönem biliyor musunuz? 1979 CHP dönemi, CHP dönemi. Şimdi biz doğal gaz bile dediğimizde onların aklına tüp gaz geliyor. Çünkü tüp gazlar sıraları, mazot, akaryakıt alım sıraları, kuyrukları CHP döneminin ürünüydü. Geçen de Elazığ'da bir hoca efendi ziyaret ettiğimde o da bana 1942 tarihli bir ekmek karnesi vermişti. CHP'nin bu memlekette Allah aşkına dikili tek taşı var mı? MHP 3 yıl iktidarda kaldı bizden önce. MHP'nin dikili tek taşı var mı şu memlekette? HDP'yi zaten zikretmiyorum. Onlar yapmak için değil, yıkmak için varlar.